Olayın üzerinden bir yıl geçti. Bu bir yıl içinde bizim her şeyimiz eksik. Her şeyimiz yarım. Güldüğümüz zaman bile vicdan azabı çekiyoruz. Bu yemek yerken, sevdiği yemekleri yerken vicdan azabı çekiyoruz. Bizim için 6 Şubat'tan sonra bütün hayatımız çok değişti. Tüm değer yargılarımız. Eve girdiğimiz zaman o sessizlik, uyumak için odamıza çıktığımızda odasının boş olması, yemek yerken yerinin boş olması, televizyon izlerken her zaman oturduğu koltuğun boş olması. Bunlar kelimelerle anlatılacak şeyler değil. Bunu hiç kimse yaşamasın. Hiç kimse evlat acısı yaşamasın. Hiç kimse kardeş acısı, anne baba acısı yaşamasın ama evlat acısı bambaşka bir şey. Kabus gibi. İnanın her gün sabah kalktığım zaman sanki bir rüyaymış ve bitecekmiş gibi uyanıyorum. Aynı şeye uyanıyorum. Aynı kabusa uyanıyorum. Yani her gün yeni bir kabusa uyanmak gibi. Hayat da devam ediyor. Bir çocuğum daha var. Güçlü olmak zorundasın. Ona yetmek zorundasın. İyi olmak zorundasın ki onun da hayatını devam etmesine, toparlamasına destek olmak zorundasın. Çok zor. Dediğim gibi gerçekten bunları anlatacak kelime yok. Hep söylüyorum. Biz 6 Şubat'tan önce hiç üzülmemişiz. 6 Şubat'tan önce hiç çaresiz kalmamışız. 6 Şubat'tan önce hiç üşümemişiz. Ben evimde soğuk havada soba yakarken vicdan azabı çekiyorum. Yağmur yağarken çocuğum sokaktaymış, ıslanacak gibi merak ediyorum. Acaba ne yapıyor diyorum. Nasıl yani bir anne nerede olursa olsun hava soğuk olduğu zaman, gök gürlediği zaman, ne bileyim yağmur yağdığı zaman çocuğunu merak eder. Yani benim çocuğum nerede? Ben neredeyim? Ben sobanın önünde oturuyorum. Benim diğer çocuğum toprağın altında diyorum. Ben vicdan azabı çekiyorum. Boğazım düğümleniyor. Yani bambaşka duygular bunlar. Adını bile bilmiyorum bu duyguların. Ama tüm her dakikamız, her saniyemiz, her anımız eksik. Markete gidiyorum. Sevdiği çikolataları görüyorum, alamıyorum. Sevdiği müziği duyuyorum. O artık duyamayacak diyorum bu müzikleri. Ya da okul arkadaşlarını görüyorum. Okulun önünden geçiyorum. Doğduğu hastanenin önünden geçiyorum.
Başka bir dünyaya dalıyorsun. Yani sahip olmadığın can parçan ama uzanıyorum, erişemiyorum. Sanki suyun denize dalmışsın da havaya çıkmak için direniyorsun ama çıkamıyorsun. Nefesin yetmediğini hissediyorsun bazı zamanlarda. Nefes alamıyorsun. Nefes alırken bile zorlandığım zamanlar oluyor. Bu çok zor bir şey. Ve tek istediğimiz adalet. Bu çocukların haklarını kalanlar soracak. Asla vazgeçmeyeceğiz. Bizim çocuklarımız çok özel çocuklardı. Herkesin çocuğu çok özel ama çocuklarımız bunu hak etmedi. Bu insanların para hırsına, bu insanların cehaletine, açgözlülüğüne bizim çocuklarımız kurban gitti. Bunun sonuna kadar hesabını soracağız. Asla vazgeçmeyeceğiz. Mühendislik ilime, bilime dayalı bir şey. Eğer her şey mevzuata, yasalara uygun olsaydı bu İsias Otel çocuklarımıza mezar değil korunak olurdu. Bizim çocuklarımız bugün hayatta olurdu. Bizim çocuklarımız, ben gözümü kapadığım zaman her zaman iki oğlumun mezuniyetini, her zaman biri sağımda biri solumda oluşunu gurur duyuyordum. Ya çocuklarımla büyüdüklerini görerek gurur duyuyordum. Allah'ıma şükrediyordum. Şimdi gözümü kapadığım zaman tek çocuğumu düşünemiyorum. Bizim ev artık sessiz. Oyuncaklar dağılmıyor. 11 yaşında çocuğumun durgunlaştığını, oyun oynamaktan zevk almadığını görüyorum ve bu beni çok üzüyor. Ve çaresizce tek yapabileceğimiz adaletin kovalamak, adaletin nöbetini tutmak. Bu insanların en ağır cezasını çekecek şekilde yargılanmalarını beklemek. Elimizden gelen başka hiçbir şey yok. İzcan'ı rüyamda ilk kaybettiğimiz zamanın ikinci haftasında gördüm. Daha mevcut halinden daha küçüktü. 3 yıl önce de babam vefat etmişti. Babamın onu elinden tuttuğunu, babamla beraber karşıdan geldiler. Ben böyle rüya olduğunu biliyorum ama O kadar bir mutlu oldum ki. Karşıdan geldiler, beyaz giyiyordu, hiç konuşmuyordu. Gözümün içine bakardı her zamanki gibi, gözleri güler şekilde. Kömür gibi gözleriyle gözümün içine baktı. Kucağıma aldım, sarıldı. Öptüm, ben onu öptüm, kucağıma aldım. Tekrardan hiç konuşmadı. Sadece sarıldık. Sadece gözlerinin içine baktım. Öptüm, o da beni öptü. Sonra bir daha da görmedim. Rüyamda görsem dünyalar benim olur. Her gece bunun için dua ediyorum ama bir daha sadece bir kere gördüm. İzcan'a her an, her dakika, her aklıma geldiğinde söylediğim tek şey: nerede olursan ol, bir gün, elbet bir gün buluşacağız diyorum. Bu umutla, bu hayalle geçecek artık bizim ömrümüz. Canım oğlum, İzcan'ım. Bir gün mutlaka tekrardan buluşacağız. Tekrardan sarılacağız. Seni seviyorum oğlum.